Abi.
Adam çok iyi.
Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de Tuna ile birlikte amansız övücüler olarak birlikteyiz. Ve Tuna, hiç vakit kaybetmeden söylüyorum. Bugün güneye yerleşmek öveceğiz.
Abi.
Aa, of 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 yani.
Oo.
Bırakacağım buradaki işlerini. Sinir, stres falan bırakacaksın. Gideceksin, ne yapacaksın?
Yerleşeceğim.
Nereye?
Güney'e.
Oo, <laughs> işte bu ya Tuna.
Abi. Çok iyi ya. Çok iyi.
Kaş. Of, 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 of yani.
Abi. Kaş çok güzel ama Finike.
Ama
Bak bunu da
sen sen detay övdün.
Kaş güzel ama olay Finike.
Ama sen bak şimdi dur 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 <laughs> dur dur.
Ya bir dakika.
Sen bak, sen 2018'in övülecek yerini övdün.
E biz bunun için varız.
Ya ya.
Daha neler? Olimpos.
Oo, of, o ya çadır şeyi yapacaksın.
Ya
Abi yıkanmayacaksın falan, kokacaksın.
abi. Zaten gidip
Ya doğaya karışacaksın ya.
abi zaten olay o. Ben sana şöyle öveyim.
Hı.
Geliyor. Hazır mısın?
Ya gelsin, gönder.
Kabak Koyu.
<laughs> Ama sana yakıştıramadım.
Oo.
Kabak Koyu 3 yıldır öyle. Bak Finike gibi olmadı bu.
Olmadı. Bak ben sana şunu bir dakika. Kabak Koyu'nda abi böyle bir şey ya, bu böyle bir güzellik yok ya bak. Deniz 5 tane rengi var, ben sayabildim, 5 tane sayabildim.
Hı hı.
Bak 5 tane.
Nasıl?
Kırmızı, mavi, sarı, beyaz, beyaz. Deniz beyaz.
Bak Tuna, senin bak sen, ay burada girmem, müdahale etmem ben.
Bir yerinde bembeyaz. Yani bu
Beyaz deniz olmaz. Bak senin bu mereti bırakman lazım artık. Ben seni arkadaşın olarak uyarıyorum. Polis seni yakalamadan önce senin bırakman lazım. Beyaz deniz olmaz abi.
abi vallahi beyaz.
Olmaz ama ya. Neyse biz şeyden kopmayalım.
Onu evet.
Güney abi yani güneye yerleşmekten kopmayalım.
Abi sarı gibi zaten. Sarı gibi.
Ya mavi diyelim ya, tonları.
Mavi. Mavi, açık mavi, koyu mavi, parlament mavi, gece mavisi gibi.
Yani okey, ben evet ben bunlarda şey anlarım.
Evet, evet öyle. Beyaz evet yani.
Olmaz ya, o başka bir şey. O.
Bir kulüben olacak, bir balıkçı teknen olacak.
Aa, o abi.
Balıkçı teknen olacak. Abi çıkacaksın balığına, geleceksin, akşam balığını yiyeceksin. Bu kadar.
Abi ben Tuna, ben bunu yıllardır söylüyorum. Tuna sen şeyi çok iyi yapıyordun ya. Otelde, plajda.
Ha ha evet evet abi yapayım bak şimdi.
Ha şeyi yapsana hadi yapsana. Yap.
Nasıl şezlong paralı mı ya?
Oh.
Abi aynen ya.
<laughs> Yap yap.
Dur dur dur, şey de yapayım bak bak.
Yap.
Beyefendi kahvaltı 7 ile 9 arası. Saat kaç? 9.30. Ya abi.
Oh, <laughs> Tuna ya sen beni bitirdin ya. Tuna yani biz bu güneye yerleşmeyi öve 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 bitiremeyiz. Bak ben burada şapka çıkardım.
Bitiremeyiz. Çıkardım.
Bizim de programımızın bir süresi var. Ama
Dur heyecanlandırdın.
ama ben şunu övmeden de bu programı kapatmam.
Heyecan. Ya. Söyle.
Fedon.
Abi.
Of of of.
Ya sen.
Yani yanıklığın bayrak taşıyanı.
Aynen.
Ki Eda abi.
Taşpınar abi.
O. Yani bunlar bizim güneydeki değerlerimiz aslında.
Aynen.
Yerinde abi ya da şey abi gide.
Gidip yerinde aynen.
Bunun burada bir sözünü verelim.
Aynen.
Bir ara güneye gidelim.
Yerinde övmek lazım.
Yerinde övelim. O zaman arkadaşlar bir Amansız Övücülerin daha bugün sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Bay bay.